Jakobs'tan Galatasaray'a kötü haber. Cimbom'da İsmail Jakobs'tan üzücü bir haber geldi. Sarı Kırmızılı takım Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Antalyaspor'u üç sıfır yenerek liderliğini sürdürürken Senegalli oyuncusu Jakobs sakatlık nedeniyle en az iki hafta olmayacak. Maç sırasında sağ arka adelesinde ağrı hisseden Jakobs'un yapılan kontrolleri sonucunda adelesinde zorlanma ve kanama tespit edildi. yirmi beş yaşındaki futbolcunun tedavisine hemen başlanırken sahalardan en az iki hafta uzak kalması bekleniyor. Bu sakatlık Galatasaray taraftarlarını tedirgin etti. Özellikle önümüzdeki hafta Beşiktaş ile oynanacak kritik derbide Jakobs'un forma giyemeyecek olması savunma hattındaki alternatifleri sınırlıyor. Teknik direktör Okan Buruk bu eksikliğin nasıl doldurulacağına dair şimdiden çalışmalarını yoğunlaştırmış durumda. Jakobs'un yokluğu Galatasaray'ın son haftalardaki formunu ve özellikle derbi maçındaki planlarını etkileyecek. Derbi öncesi kadroda başka bir değişiklik olup olmayacağı ise merak konusu. Cimbom'un yıldızı için Boca Juniors iddiası. Arjantinli gazeteci Damian Ranches, Uruguaylı orta saha oyuncusunun Boca Juniors'a transfer olması konusunda her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Ranches, Torreira'nın Boca'da oynaması için her şey yolunda gidiyor. Boca Juniors Başkanı Roman Riquelme'nin hedefinde o var ve Leandro Paredes'e göre gelmeye daha yakın sözlerini sarf etti. Torreira için daha önce de Boca Juniors iddiaları gündeme gelmiş. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu da kariyerinde bir gün Boca Juniors'ta oynamak istediğini ve Galatasaray'ın Avrupa'daki son takımı olabileceğini söylemişti. Galatasaray forması altında üç kupa kazanan Torreira, sarı kırmızılılarda çıktığı doksan üç maçta iki gol attı ve sekiz asist yaptı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösterilen Torreira'nın Galatasaray ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Victor Osimhen'den yeni açıklama. Sarı Kırmızılıların Napoli'den kiraladığı Victor Osimhen'den devre arasında takımdan ayrılıp ayrılmayacağı sorusuna çarpıcı yanıt. Sakatlığı sonrası takımla ilk idmanına çıkan Victor Osimhen Galatasaray'da oynamasıyla ilgili olarak daha fazla keyif alabileceğim bir yerde olacağıma inanmıyorum. Drogba da burada oynamıştı. Kahramanlarımdan bir tanesi. Galatasaray için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım dedi. İdman öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Osimhen, Ocak ayında ayrılacak mısın sorusuna şu yanıtı verdi. Napoli'de kalsaydım üç dört ay sonrasında ayrılacaktım. Başka yerlere gidecektim. O sırada Okan Buruk'la konuştum. Beni baba olarak, hoca olarak, insan olarak derinden etkiledi. Takımın ne kadar kaliteli olduğunu, büyük hedefleri olduğunu iletti. Bu oyuncularla oynamak, başarılara imza atmak ikna ediciydi. Buraya gelince ne kadar ciddi bir kulüp olduğunu gördüm. Aile olarak burada çok mutluyuz. Osimhen gol krallığı ile ilgili olarak kendisini takımın önüne hiçbir zaman koymayacağını ve takımda çok önemli golcüler olduğunu belirtirken sakatlığı için ise takımla birlikte çalışmalara başlıyorum. Milli arada da çok çalıştım. Forma giymeyi dört gözle bekliyorum değerlendirmesini yaptı.
Milli Yıldız'a dev serbest kalma bedeli. Galatasaray son dönemin yıldız futbolcusu Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda el sıkıştı. Genç oyuncunun yıllık maaşı her sezon artacak. Ayrıca kontrata dev bir serbest kalma maddesi konulması da gündemde. Söz konusu çıkış maddesinin miktarı ortaya çıkmış durumda. İşte detaylar. Barış Alper Yılmaz ile Galatasaray arasında imzalanacak olan yeni sözleşmenin detayları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Tarafların milli ara öncesinde yaptıkları son görüşmede el sıkıştığı, imzalar için devre arasının beklenmesinin planlandığı öğrenildi. Buna göre Barış Alper'e ciddi anlamda bir zam yapılması söz konusu. Galatasaray yönetimi dört yıllık mutabakat sağladığı yirmi dört yaşındaki oyuncuya ilk sezon için bir nokta yedi milyon euro ödeyecek. Her sezon bu maaşa yüz bin euro zam yapılacak. Sözleşmede kolay ve zor olmak üzere çeşitli başarı bonuslarının bulunacağı da gelen haberler arasında. Tarafların daha sonra tekrar değerlendirmek üzere otuz beş milyon euroluk bir serbest kalma bedeli üzerinde prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Bu sezon Galatasaray formasıyla on üç resmi maça çıkan yirmi dört yaşındaki oyuncu dört gol bir asistle skora katkı sağladı. Cimbom'da ayrılık çanları. Sarı Kırmızılı ekipte yedek kulübesinde olmayı kabul etmeyen yıldız oyuncunun devre arası transfer döneminde takımdan ayrılacağı konuşuluyor. İşte ayrıntılar. Galatasaray'da hareketlilik bitmiyor. Yaz transfer döneminde kadrosunu güçlendiren Sarı Kırmızılılar ayrılan futbolcular sayesinde Florya'daki düzeni yeniden sağladı. Saha içindeki uyum kadar takım dışında da dengeyi sağlayan Galatasaray'da tek problem Hakim Ziyech olarak görülüyor. Young Boys karşılaşmalarından sonra fazla süre alamayan faslı oyuncu ayrılma isteğini dile getirmişti. Fakat istediği teklifleri bulamayınca takımda kaldı. Gelen bilgilere göre Ziyech yedek kalmaktan mutsuz ve Okan Buruk'un planlarında yeterince yer bulamıyor. Okan Buruk ise takım içindeki huzuru bozacak bir gelişmeye müsaade etmek istemiyor. Ziyech'in kontratında iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Galatasaray'ın resmi maçlarının yüzde ellisinde forma giymesi durumunda sözleşmesinin bir yıl uzayacağı belirtiliyor. Ancak yönetimin bu opsiyonu devreye sokmayı planlamadığı söyleniyor. Cimbom'da dört yıllık imza, işte alacağı ücret. Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. Devre arası öncesi hem iç hem de dış transfer çalışmalarına hız veren Sarı Kırmızılılar yıldız futbolcuyla dört yıllık sözleşme imzalayacak. İşte detaylar. Cimbom hareketli bir yaz transfer dönemini geride bıraktı. Çok sayıda ismi kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar özellikle Napoli forması giyen Nijeryalı dünya yıldızı Victor Osimhen'i renklerine bağlayarak büyük ses getirdi. Bu doğrultuda oyuncu arayışlarını sürdüren Galatasaray iç transfer çalışmalarına da hız verdi. Sarı Kırmızılılarda geleceği en çok merak edilen isimlerin başında ise Yunus Akgün geliyor. Kerem Aktürkoğlu ayrıldıktan sonra ilk on birde düzenli olarak forma giyen Yunus'un sözleşmesi gelecek sezon sonunda bitecekti.
Performansıyla çıtayı yükselten ve taraftarların gönlünde taht kuran yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusu için sarı kırmızılı yönetim harekete geçti. Aktarılan habere göre on yedi nokta iki milyon lira kazanan Yunus'un maaşı zam yapılarak elli milyon liraya yükseltilecek. Ayrıca yıldız futbolcunun sözleşmesi dört yıllığına uzatılacak. Yunus geçen sezon kiralık olarak Leicester City forması giymiş ancak İngiliz kulübü dokuz milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmamıştı. Galatasaray yeni yıldızının peşinde. Cimbom devre arası transfer penceresinde Schalke sıfır dördün genç yeteneği Mehmet Aydın'ın kadrosuna katmak için somut girişimlerde bulunuyor. yirmi iki yaşındaki oyuncunun sarı kırmızılı formayla sahaya çıkacağı iddiaları hızla yayılırken Aydın'ın geçen sezon Trabzonspor'da kiralık olarak oynadığı süreçteki başarılı performansı gözlerden kaçmamıştı. Sağ bek ve sağ kanatta oynayabilme özelliği Aydın'ı Galatasaray'ın transfer listesinin üst sıralarına taşıdı. Kaan Ayhan'ın zaman zaman yaşadığı sakatlık problemleri ve Jelert'in hala tam anlamıyla takıma adapte olamaması bu transferin gerçekleşme şansını artıran faktörlerden biri olarak öne çıkıyor. Piyasa değeri yaklaşık bir buçuk milyon euro civarında olan Mehmet Aydın farklı takımların da radarında yer alıyor. Transfer söylentileri her geçen gün güç kazanırken Aydın'ın devre arasında Galatasaray ile anlaşmak üzere olduğu konuşuluyor. Bu transferin gerçekleşme olasılığı oldukça yüksek. Galatasaray yönetiminin bu konuda oldukça istekli olduğu ve anlaşmanın son aşamaya geldiği belirtiliyor. Eğer transfer gerçekleşirse Mehmet Aydın'ın sarı kırmızılı ekibin sağ bek rotasyonuna önemli bir katkı yapması bekleniyor. Ancelotti Galatasaray'ın yıldızını istiyor. Galatasaray'ın defans hattında görev yapan Davinson Sanchez için sürpriz bir transfer iddiası gündeme geldi. Arjantin'in önde gelen spor gazetelerinden Ole'nin haberine göre İspanyol devi Real Madrid Kolombiyalı stoperi radarına almış durumda.